Sizlerle birlikte Minecraft Aura Network'te oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunları aldık. Yani nasıl desem. Yani coin kastım arkadaşlar. Açık söylemesi. Coin kastım arkadaşlar ve ben bu görünümleri aldım. Yani benim için kolay oldu. Sizin için de kolay olabilir diye tahmin ediyorum. Bugün arkadaşlar 1.16 map var. Evet. 1.16 map olduğu için biraz zor seviye kasacağız ama yani kasmaya deneyeceğiz. Kasmayı deneyeceğiz. Maden arayacağız. Ben şuraları bir yerlere maden açmıştım. Hatta maden bulmuştum. Gideceğim oraya bakacağım. Bir tane de şöyle şey alalım. Elimize meşale alalım. Şöyle. Gidelim. Güzel bir mis gibi bir madenimizi yapacağız. Seviyemizi kasacağız. Ondan sonra netherite göğüslük var. Ona neydi ya, büyü bastıktan sonra onu güzel giyeceğiz arkadaşlar. Yani normal giyeceğiz. Hızlı şöyle maden inelim inşallah. Madende güzel kömürler vardır. XP kasmak için. Mesela şu an burada az var. Ama şu anda sunucuda lag olduğu için <laughs> birazcık garip olacak. Ama hiç sıkıntı olmaz arkadaşlar. Buralarda Allah ya, of. Yanlışlıkla koyuyorum ve arada falan öyle bir şeyler oluyor ama ya sunucuda lag olduğu için böyle bazen kıramıyorum bazı şeyleri. Sıkıntı olabilir ama hiç hiç sorun değil. Mesela buralarda kömür varmış falan, her türlü ben kırmışım. XP'lerim vardı, gitti onlar. Nasıl desem, nasıl açıklayayım size, şöyle normal arkadaşıma XP bastım diyebilirim. Çok açık bir şekilde. Bakın mesela lag olduğu için kırılmıyor. Öyle bir sıkıntı var şu anda. Düzeltilecek en yakın zamanda. Ve ben onları bildirdim. Bildirdim arkadaşlar. Şu yemeği de alalım. Yeriz. Ha, şimdi kanka. Şimdi şurada oğlum o nasıl bir şey ya? Ha, gel. Gel, ilk kurbanımız senin için. Sen de deniyoruz bunu. Of. Dayanıklılık kastık. Savurma. Savunma. Savunma değil. Savurma. Savunma. Savurma değil. Şunları da kasalım.
XP lazım. Açıkçası çok fazla XP lazım. 30 seviye lazım. Zaten tek 30 seviye bile bana yetecek. Çünkü tek bir göğüslük var. O da bana yeter diye tahmin ediyorum. Burada zümrütler de var. Çok güzel. Elmas bulursak aslında güzel olur. İyi, güzel derken elmas bulduk arkadaşlar. Yani buralarda elmas olacağını tahmin ediyordum. Bak kırılmıyor. Öyle bir lag var ki sonuçta. Bak mesela kırılmıyor şu anda. Bak kırıldı. Şimdi kırıldı. Öyle bir sunucuda lag var ki bak kırılmıyor mesela. Ya küfür edeceğim. Küfür ettirecek bir lag arkadaşlar. Bildiğimiz küfür ettirecek bir lag. Yalnız 17 seviye olduk. Çok rahat şu an hızlıca seviye kasıyoruz. Hızlıca kömürlerimizi de toplayalım. Ya kömürler yok. Çok az vardı. Şimdi de bol buluyorum. Video gelince mi böyle şans oluyor? Ben anlamıyorum da. Sunucuda da kimse yok. Bildiğiniz gibi. Daha yeni sunucu açıldı. Ama gelip oynayabilirsiniz. Çok güzel ortam var. Tabii ki de sunucu dolu olunca. Bak mesela demir toplayamıyorum kanka. Sinir bozucu. Şimdi buradan şurada da kömür varmış. Bunu görmemişiz. Bu güzel var. Bayağı demir var. Kömür güzel var. Ve 24 tane elmas blok görmediniz. Kasadan çıktı. Şimdi buradan aşağı inince hızlıca. Oba, kömürü kaçırır mıyız? Kaçırmayız. Ama bir tane çıkması tabii ki de bizi üzer. Yalnız burada böyle bir şeyin olması çok böyle imkansız bir şey duruyor. Nasıl bir şey var? Öyle nasıl bir şey? Nasıl? Hiçbir şey anlamadım. Nasıl oldu öyle bir şey? Hiçbir fikrim yok. Hızlıca çıkalım ya. Bizim o altın ya altınlar falan demirler falan XP verseydi toplardım da vermiyor ya. Onların sıkıntısı, öyle bir sıkıntı var. Yalnız buraya çıktık mı biz? Ya yavaş kaşıyoruz. Kaşıyoruz. Şunları açalım. Konuşamıyorum. Uykum var. Sabahtan beri oyun oynuyorum. Hadi be, bugün 30 seviye olur muyuz? Bence olamayacağız. Ya bak yanlışlıkla koydum mesela. Alalım kanka gizlice. Aa. Oğlum.
Adam bak. Oğlum. Almıyorum lan. Ama almıyorum lan. Yürü gidin ya geri zekalı. Lagına şimdi başlayacağım ama harbiden ya. Söyleyeyim mi, ne yapsam acaba? Söylemedim daha çok fazla lagın olduğunu. Ya bugün olamayacağız. Şunları da atayım, çöpleri falan atayım hepsini. Tüm çöpleri atayım kanka, buradan nasıl olsa fazla var bizde. O kadar çöp var ki. Bu da var ya, at. Sıkıntı değil. Hızlıca kanka şöyle test spam çekelim arkadaşlar. Size hemen kalemizi gösterelim. Size kalemizi göstermedik. Size kalemizi göstermedik diye biliyorum. Şöyle bir kale yaptık arkadaşlar. Tabii şuradan şu kapıdan geçemiyorum lag olduğu için. Allah kahretsin böyle lagın. Bak solo çekil be anasını satayım be. Ne durdun? Şöyle bir kalemiz var. Buraya da fener koymuştum ki arkadaşlar, fener aldım çünkü bir ara gerçekten Tony'ye para yatırılmıyordu öyle bir. Bak mesela bak burada lag'a girdim. Hay ananı avradını satayım be. Bak mesela bak. Ha, düştüm. Böyle bir kale yaptık. Tam tamamlanamadı. Tam tamamlayamadık ama aslında şuraları falan bak şurası bir olmamış. Burayı düzelteceğim. Şurayı görmedim. Daha yeni gördüm. Şöyle bir yer yaptık. Başka var mı bilmiyorum. Şuraya bakalım şöyle. Burada yok. Kanka burada yok. Buraya geçelim. Burada zaten özel madenler var. Şöyle. Dur beyler. En önemlisi hangisiydi? Bu muydu? Buydu. Aynen buydu. Hemen bunu şuna isim verelim hızlıca. Önemli diye bir isim. Önemli. Önemli diye bir isim koyduk. Artık karıştırmayız. Onu da aramak zorunda kalmayız. Bence de güzel bir mantık yürüttük. Bu buğdayları da toplayıp arkadaşlar videoyu veda edeceğim. Çünkü öyle gerekli. Çok uzun yapamam. Sen orada kaldın büyük ihtimalle. Yok kalmadın. Oradan gelecektir. Bak mesela.
Ya evcil hayvanlar da saldırsaydı güzel olurdu. Şunları toplayalım. Bak mesela toplayamıyorum. Böyle bir sıkıntı var. Allah'ım, buğday orada kaldı mesela. Aldım. Alamadım. Dur. Aldım. Aldım aldım. Bu burada kalsın arkadaşlar. Toplayamayacağım. Videoya veda ediyorum. Beyler abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Takip videoların gelince haberdar olmanız için. Büyümeye çalışıyoruz. Büyüyünce arkadaşlar böyle kanalımız büyüdüğünde çok güzel şeyler yapabiliriz. Mesela yayın açıp yayında nasıl desem topluca Minecraft oynayabiliriz. Çok güzel bir mantık olur bence. Mesela ben buraya sıkışmasam çok güzel daha olacak. Neyse arkadaşlar, videomuza veda edelim. Hoşça kalın ve bay bay derken zaten oyundan attı. Hoşça kalın ve bay bay.